Evet arkadaşlar, bugün Hasbro'nun yeni değil ama bir oyunuyla karşınızdayım. Bakın bugün hiç yani daha önce bunun videosunu hiç çekmemiştik. Evet, şu an ilk defa çekiyorum. Ama bunu şey sayesinde çektim. Ben bunun paketini aldım. Şimdi aslında bu kaldırılmıştı. Ben eskiden indirmiştim diye var bende. Nasıl hızlandırma yok mu? Heh, hızlandırma. Tamam. Şimdi size göstereceğim. Bakın şurada baktığınızda karakter yapıyorsunuz ya. Onu göstereyim. Ben bunları biliyorum zaten. Hadi başlayalım dedim. Bakın. Şöyle bak göstereyim. Heh, bakın böyle paketim. Şimdi yapacağız arkadaşlar şimdi. Dur şimdi. Acaba bunu yaparsam ne olur? Merak ettim. Evet. Çok garip bir şey yaptım arkadaşlar. Oldu. Neyse, ben düzgün karakter yapmak istiyorum. Sadece denedim. Şimdi arkadaşlar dur. Ben gösteremiyorum. Kameraya girip size göstereceğim. Başka gösterecek şekil bulamadım. Yani böyle gösteririm arkadaşlar. Şimdi hangisini seçeceğim? Şunu daha önce yapmıştım. Bunu da yaptım ama videoda yapmadım. Bunu yapmadım, bunu yapmadım, bunu yaptım. Bunlardan birini seçeceğim. Evet, o P, T, K, S, P, T, terazi, lastik, cim, lastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Bu çıktı arkadaşlar. Bunu yapacağım. Biraz yavaş görünüyor olabilir. Bu arada bugün doğum günüm arkadaşlar. Bu yüzden <laughs> bunu açacağım. Durdurayım. Evet, şimdi şurada oklavayı alayım şimdi. Evet, ay. Kameradan göstereyim. Benim edit neyse. Bastıracağım şimdi. Çok eski bir oyun. Galiba 2018'de kaldırılmış ama ben hayır, 2018'de oyun çıkmış galiba arkadaşlar. Daha sonra da kaldırılmış. Ben 2020'de oynuyordum arkadaşlar. Yani ondan önce kaldırılmamıştır diye biliyorum. Ay, çıktım arkadaşlar yanlışlıkla. Neyse.
Dur şimdi tekrar bas. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Şimdi bu karakteri anlar diye düşünüyorum. Bu yüzden oyuna giriyorum. Evet, şimdi bakın anlayacak. Anlayacak mı anlamaz mı bilmiyorum gerçekten. Neyse. Arkadaşlar siz şeklini yapsanız bile istediğiniz renk yapın. Bu şekilde kendisini algılıyor. Göz falan da koyuyor. Şu an biz bunları toplayacağız. Bu arada PKX'de de kanal petimi biliyorsunuz. Parlak korgi köpeği. Bir canlı yayında söylemiştim ama belki bilmeyenler olabilir diye. Sizce adı ne olsun bilmiyorum ben koyacak isim. Mavi diye seçmiştim. Buradan neyse şekil yapalım ama ben bu karakteri şeklini yapmak istemiyorum. Ben başka bir şey yapacağım. Şöyle seçeyim şimdiden, bak bekle. Evler yapacağım arkadaşlar. Hem de mavi evler, en sevdiğim renkten. Şimdi maviyi seçiyorum. Mavi biraz yumuşak gibi aslında. O yüzden çıkabilir miyim bilmiyorum ama şu an hazırlıyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü tekrar kameraya girmek istemiyorum. Girmek yani. Ev yaptım şimdi. Kesiyorum. Ha, bu arada arkadaşlar ben bunu hayalini 5 yaşından beri kuruyordum. Neyse şimdi evi yaptım. Şimdi şurada şekiller de vardı bir sürü böyle. Ben bunun reklamından görüp 5 yaşında hep istiyordum. Bugün de doğum günü vardı için onun için aldım. Neyse şimdi şöyle evi yaptım. Evet, ev oldu. Mavi ev bastım. Ev. <laughs> Bir de şimdi bu karakteri şey yapacağım. Uçuracağım. Ama kanatları olmuyor. Balon var. Hortum var. Dans ettirme var. Şu anda. Neyse şuradan bakalım ne yapabilirim. Hangi renkten yapabilirim. Şimdi Neyse arkadaşlar, şimdi bu karakterleri nasıl uçurabileceğinizi göstereceğim ya da herhangi bir özellik yapabileceğinizi. Öncelikle hamurunuz varsa tabii. Ay ay. Öncelikle hamurunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan herhangi bir özellik seçiyorsunuz. Ben kanatları seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bir saniye, ben kanatları seçeceğim. Şu. Bastırdım. Bir saniye arkadaşlar. Şu an bastım, çıktım ama aslında bastırdım. Yani ama kelebek kanatlarını çok benzetmem lazım. Benzemezse karakterim yok oluyor. Yani tekrardan uğraşmam gerekecek. Tekrar yapmam gerekecek. Tamam, oldu şimdi. İnşallah kelebeğe <laughs> benzemiştir. Çok güzel çıkaramadım ama. Benzedi mi sizce? Bilmiyorum. Bakalım. Hayır ya. Benzetememiş. Yani tekrardan şey yapmam gerekecek koyun. Ya bu sefer yok. Yapmıyorum. Tekrar koyun yapmak zorunda kaldım şimdi arkadaşlar. Şimdi turuncuyu alıp koyun yapacağım. Biraz dur, heh. Koyunu bir daha yaptım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu olur koyunda. Oldu şimdi. Bakalım oldu mu? Hayır, benzetememiş. Niye ben yaptığım hiçbir şey benzetemiyor? Da illa oklava kullanmam lazım yani. <laughs> Sesi çok komik ama. Heh, bu sefer oldu gibi hissediyorum. Heh. Şimdi olmuştur. İnşallah olmuştur yani. Bu neden olmuyor ya? Benzetemiyor bir. Bir tane videoyu durdurup deneyeceğim. Sonunda oldu arkadaşlar. 3 kere denedim, oldu. Yani ben hiç uçturmayı deneyemedim. Deneyeceğim şimdi.
Arkadaşlar her doğum günümde genelde video çekiyordum. Bugün de çektim ama doğum günümle çok alakalı değil olmadı. Şimdi kanatları yaptım ama turuncu diye olmuyor bile bilmiyorum ya. İnşallah olmuştur. Yoksa ben bir daha koyun için uğraşmak zorunda kalacağım. Ha evet olmuş. Şimdi arkadaşlar bakın koyun uçuyor. Kanatları var, uçuyor. <laughs> Uçuyor, böyle özellikleri var. Her karakterin ayrı bir özelliği de var arkadaşlar bir de. Evet şimdi koyuna bir arkadaş yapalım. Ben bu 1000 tane koyun yapabilirim şimdi. Nasıl biliyor musunuz? Bir tane özelliği var. Şöyle iksir. Oradan yapabilirim. Kanatları gidecek. Evet gitti. Ama ben şu anda dünyayı renklendirmek istiyorum. Bunun dünyasına gidelim hatta. Orada arkadaşlarını çağıralım. Bakın burada mesela. Bir tane daha koyun oldu. <laughs> Bunun dünyasını ben almıştım. Bütün dünyaları almıştım hatta. Bakın bizim yaptığımız ev. Sonra şurada bir yerde hayır, bu hayaletmiş. Hayaleti önce yapmıştım. Hayalet çok güzel oluyor. Evet, bunun devamını isterseniz sonra çekebilirim. Ay gitmiyor. Heh. Yok bu da değil. Koyun oluyor. Bastığımda bir şey oluyor. Aa, koyunun şeyi gidiyor. Bunun özelliği buymuş. Şeyleri gidiyor. <laughs> Ya dinozor hala şey yok. Part 2'sini belki yarın ya da bugün çekebilirim, bilmiyorum. Heh. Koyun burada. Birkaç dakika daha oynayacağız. Sonra birazdan video kapatacağım. Bakın böyle bunun dünyasında bulutlar var. Bunun arkadaşı vardı. Niye yok? Bunun özel dünyası bu. Evet. Bakın burada. Ay bu eksik. Şu tozlardan 5 tane toplamamız lazımmış bizim. Bakalım. Böyle zıplayabiliyor. Mavi dünya da var. O çok zor arkadaşlar. Mavi dünya da galiba şu bir salyangozun diye biliyorum. O salyangozu da part 2'de yaparım arkadaşlar. Ve bakın bunun dünyasını yapacağım.
Bunun Kapadokya balonları vardı. Neden şu anda var mı bilmiyorum ama ay ay uçuyor, uçup gidecek şimdi. Bakın bu da arkadaşının adı. Bakalım şimdi. Ona göre o bir arkadaşını yapacağım. Şu anda şöyle yapmam zorundayım. <laughs> Üzgünüm arkadaşlar, şey görünemiyor. Ama şu anda ben hayalet yapmak istiyorum. Hayaleti çok beğendim. Öbürlerini bakın bu videoda 3 tane yapacağım. Öbür ikisinde burada dinozor da yapacağım eğer arkadaş şeyi alırsam. Şimdi arkadaşlar ay çok garip görünüyor burada da biliyorum da. Tamam, hayalet de oldu. Şimdi yapmam lazım şöyle. Tam yuvarlakta tutmak lazım dedi. Tamam. Oyun böyle karakterin nasıl olduğunu anlayabiliyor, anlayamıyorum yani. Bakın böyle anladı. Bu hayaleti yapmak istedim. Şimdi arkadaş şeyi alarak biraz da dinozor yapacağız. Ve sonra gerçek dünyaya inip bir şeyler yapıp ay şundan şey yapayım. Evet. Ben bundan yapmak istiyorum. Bakın uçurtması da var. Oy, ay uçmaz. Ay uç. Heh, zıplamaya çalışıyor. Bakın burada şeyle uçabiliyor. Ama uçamıyor da şöyle şey olabiliyor yani. Uçurtmayı takabiliyor sırtına. Bakın başka arkadaş Play-Doh hamuru var mı? Bir tane daha yaparsam çünkü kaybolur. Şurada varmış. Ben o Kapadokya <laughs> bulamıyorum. Ona niye gitmedim? Dur şimdi gidiyorum. Evet, bu da bizim az önce geldiğimiz dünya. Biraz gitmem lazım. Şimdi az sonra şu Kapadokya'da bir dinozoru yapacağız. Gerçek dünyaya ineceğiz falan filan. Sonra videoyu da kapatacağız arkadaşlar. Evet, şimdi buraya nasıl gidebiliyorum acaba? Merak ettim. Şöyle uçarak mı, zıplayarak mı, her neyse. Deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar deneyeceğim. Bir tane balon var. Onu tekrar deneyeceğim. Balonla uçmayı deneyeceğim.
Şimdi evet. Uçacağım. Uçuyorum. Evet evet, sakın. Sakın ama sakın patlama. Oraya kadar demek para harcamak gerekiyormuş gitmek için. Demek para harcamak gerekiyormuş. Evet. Evet, aldım. Şimdi dinozoru yapacağım. Ve arkadaş olarak dinozoru ekleyeceğim. Şöyle. Ay, ay, ay. Şimdi ben aslında 5 yaşımdayken böyle istiyorum diye şu anda istiyorum. Yani 5 yaşından beri hayalini kurduğum bir şey bırakamam. Benim öyle bir şeyim var. Şimdi yani yeşil hamuru şu an açmaya çalışıyorum. O kadar yani erimiş gibi görünüyor ki zor, zar zor şey çıkarıyorum. Ha. <laughs> Dinozor çok garip oldu. Bir daha yapmak zorundayım. Evet, bir daha yeşil hamur al. Ah, tamam. Yuvarlak yaptım. Biraz şu an bekleyin biraz. Ben şu an dinozorun hamurunu hazırlıyorum. Heh. Hazırladım şimdi. İnşallah sayar. Benzer dinozor olarak. Ve dinozorun canlandırır. Çünkü yeşil yaptık. Sonrasında mavi şeyi yapacağız bir de. Mavi ve kırmızıyı. Tamam, şimdi ne şey kapatacağım. Evet, dinozor oldu. Arkadaşlar böyle bakın, bazılarının hareketleri var. Bakın böyle basınca böyle bir şeyler oluyor. Bakalım hayalete ne oluyor? Hayalete basınca böyle oluyormuş. Aa, bizim şey gitti. Bizim koyun gitti. Koyuna basınca şey oluyordu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bugün bir daha ne daha video gelebilir. Bay bay.